İdrar kaçırma başlı başına bir hastalık mıdır? Yoksa altta yatan bir hastalığın belirtisi midir? Kadınlarda idrar kaçırma sebepleri nelerdir? Çocuklarda gece idrar kaçırma neden olur? Nasıl tedavi edilir? İdrar kaçırma sebepleri ve tedavi yöntemleriyle kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doçent Doktor Şükrü Budak'la üroloji uzmanı Uygar Miçooğulları az sonra konuştukça da.
Evet, stüdyo konuklarımız operatör doktor Uygar Miçooğulları ve doçent doktor Şükrü Budak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz
Hoş bulduk.
Evet, bugün gerçekten idrar kaçırma sebepleri ve tedavi yöntemleri derin bir konumuz var.
tekrardan. Evet.
Evet. Öncelikle Şükrü Hocam sizden başlamak istiyorum. Yani toplumda görülme sıklığı nedir bu idrar kaçırmanın ve nedenleri nelerdir?
Özlem Hanım, 30'lu yaşlara baktığımızda her 4 kadından biri, 50'li yaşlara geldiğimizde neredeyse her iki kadından birinde idrar kaçırma var.
O kadar sık, bayağı rastlanıyor.
Çok sık ama dillendirilemeyen bir problem. Birçok zaman hastalar bu şikayetleri dile getiremiyorlar.
Peki yani bu hocam problemi dile getirirken nasıl bir problem bu? Bir hastalık belirtisi mi? Yoksa olması gereken süreçteki bir şikayet, bir problem mi? Yani bir semptom mu?
İdrar kaçırma bizim için başlı başına bir hastalıktır. Bunun tipleri var. Bazı hastalıklara bağlı olabileceği gibi yaşla beraber veya geçirilen doğumlarla, genital organlarda oluşan travmalara bağlı olarak anatomik yapının bozulması sonucu oluşan değişiklikler sonucu da olabiliyor.
Artabiliyor yani. Bunu şimdi slaytta da göstereceğiz özelliklerini.
Evet, nedenlerini göstermek üzere hatta daha detaylı bir şekilde LED'in önüne geçelim.
İsterseniz buraya alalım sizi. Evet. Gelin buyurun.
Evet, Şükrü Hocam anlatsın bize bakalım.
Sopamız da orada. Gel Özlemciğim sen de.
Bizim sağlıklı bir kadında baktığımızda şöyle mesaneyi görüyoruz. Hemen uterusun önünde ve idrar torbasının üretra dediğimiz boynu görüyoruz. Yaşla beraber dokulardaki gevşemeye bağlı olarak ve doğumlara bağlı olarak üretra boynu aşağı doğru kayabiliyor. Bu şekilde karın içi basıncı arttığında basınç mesaneye fazla etki ederken üretraya edemiyor ve buna bağlı olarak idrar kaçırabiliyor. Buna biz stres tipi idrar kaçırma diyoruz.
Evet.
İkinci bir tip dediğimiz urge, yani ani sıkışma tipi idrar kaçırma. Burada ise istem dışı olarak mesane kasları ani kasılıyor. Hasta lavaboya yetişmeye çalışıyor ama lavabo yetişemeden idrarını kaçırıyor. Bazen bu iki tip bir arada bulunabiliyor. Bunlara da mix tip, karışık tip idrar kaçırma diyoruz.
Ya bu tür şikayetlerle geldi mesela hani bir danışanda idrar kaçırma şikayeti var. Size geldiğinde burada nasıl bir yol izliyorsunuz? Ne tür tetkikler alınıyor, isteniyor ve ona göre mi bir tedavi yöntemi belirliyorsunuz? Genel bir olayı anlatırsak.
İbrahim Bey, burada biz önce bir hastayı detaylı bir fizik muayene yapıyoruz.
Evet. Evet.
Üretra boyundaki sarkma oranına bakıyoruz. Önce bir sarkma var mı?
Fıtık var mı, sarkma var mı?
İkincisi bir idrar tetkiki yapıyoruz. İdrar tetkikinde herhangi bir problem var mı? Ve bir takım öksürme testi gibi bir takım testlerimiz var. Bunları yapıyoruz.
Evet.
Çoğu zaman ilk fizik muayene ile beraber biz bunun hangi tip bir idrar kaçırma olduğunu tespit edebiliyoruz ve hastalığın çeşidine göre, tipine göre tedavi şekilleri değişiyor.
Bu da kaç tipti? Yani bir daha özet geçersek. Birincisi sıkışma tipi, stres tipi, evet.
Birincisi sıkışma tipi idrar kaçırma, stres tipi diyoruz. İkincisi urge dediğimiz ani idrar hissi oluşuyor. Hasta lavaboya gidiyor ama lavaboya yetişemeden idrarını kaçırıyor. Üçüncü tipte de ikisi bir arada olabiliyor. Mix tip diyoruz.
Ya en sıkıntılısı üçüncü tip mi oluyor o zaman?
Mix.
Bizim için üçü de sıkıntı. Üçünde de sonuçta idrar kaçağı var. Üçünü de tedavi edebiliyoruz. Sadece tiplere göre tedavi modalitelerimiz değişiyor.
Stres tipini bir daha açabilir miyiz? Nasıl oluyor bu stres birinci tipi?
Streste özellikle yaşla beraber ve özellikle yaşla beraber doğumlarla beraber, ikincisi kabızlık, obezite, kronik akciğer hastalığı öksürüğe bağlı durumlarda idrar torbasının boynundaki üretranın aşağı doğru sarkması sonucu oluşuyor.
Yaşa bağlı mı? Evet. Doğumlarla beraber. Sarkmasıyla. Hı.
Böyle durumlarda karın içi basıncını artıran öksürük, fiziksel aktivite, hapşırma, zıplama gibi durumlarda mesaneye basınç uygulanırken idrar torbası boynuna eşit oranda bu basınç uygulanamadığı için ve idrar torbası boynunun bu mesane içi basıncını karşılayamadığı için buradan istem dışı idrar kaçışı oluyor.
Buradaki kas yapısının çalışmaması gene bu tip içerisinde mi?
Zayıflamaya bağlı, o da bu tipin içinde bir kas yapısı zayıflayabiliyor.
Zayıflamaya bağlı. Kas yapısı zayıflıyor.
İkincisi üretra bulunması gereken anatomik pozisyondan daha aşağı
Daha aşağıda.
Hocam kas yapısı nasıl zayıflar?
kayıyor.
Nasıl oluyor bu?
Yaşla beraber hem kaslarda oluşan
İşte.
Ya da şu doğumdan bahsettiniz.
zayıflık hem de doğumlar özellikle.
Mesela benim dikkatimi o çekti. Bazen yüksek kilolu çocukların doğumunda anneler tabii daha fazla etkilenebiliyorlar. Onunla alakalı olabilir mi kasta?
Özellikle evet doğru, haklısınız Özlem Hanım. Kilolu bebekler veya müdahaleli doğumlar veya uzamış doğumlar, bunlar tabii ki bu travmanın oranını artırıyor ve bu idrar kaçırmanın sıklığını da artırıyor.
Parçaları. Peki sonrasında ne kadar zaman sonra böyle bir sonuç ortaya çıkıyor? Şimdi öyle bir doğum gerçekleşti. Hamilelik bitti. Anne artık çocuğunu dünyaya getirdi. Ne kadar zaman sonra bu böyle bir sıkıntı olduğunu farkına varıyor?
Kişiden kişiye farklılık gösteriyor. Bununla ilgili tam bir zaman vermek zor. Bazı hastalarda doğumdan sonra idrarını tutamıyor, bazıları yapamıyor. Doğum sonrası olan değişiklikler genelde bir ay içinde geçiyor ama uzun vadede yaş arttıkça biz bunu görüyoruz. Çoğu zaman başlangıç zamanını tam olarak bilemiyoruz çünkü hasta bunu dile getiremiyor. Çoğu zaman saklamak zorunda kalıyor. Bu da onların
Tabii toplumda bu aslında şimdi çocuk değilsin artık, bir yetişkinsin, bir utanç meselesi haline geliyor belki ama altında yatan sebepler olabilir. Şunu sormak istiyorum. Şimdi çeşit çeşit seçenekleri saydık ama altında daha ciddi yattığı bir sebep olabilir mi? Bir hastalığın belirtisi olabilir mi?
bazen özellikle Mesane sinirleriyle alakalı bir takım hastalıklar, beyin tümörleri olabilir, sırttaki spinal korddaki travmalar olabilir, Alzheimer, Parkinson veya işlevselliği her türlü etkileyen bir takım hastalıklar sonucu da olabilir.
Evet.
Bir şeker hastalığı olabilir, bir kalp yetmezliğin bulgusu olabilir, kullandığı bir ilaca bağlı olabilir. Değişik birçok faktör var.
O zaman önce altta yatan bir sebep var mı yok mu onu araştırmak gerek.
Öncelikle bir fizik muayeneden sonra daha üst basamak araştırmalara geçiyoruz. Çoğu zaman tek başına fizik muayenede biz idrar kaçırmasının sebebini öğrenebiliyoruz. Diğer gördüğümüz, bahsettiğimiz hastalıklar %5'lik çok cüzi bir kısmını oluşturuyor.
Genç yaşlarda da olabiliyor mu? Bir de hani gece nokturnal enurezis mi diyoruz? Psikolojik bazı idrar kaçırmalar da var. İşte bir kadın doğum uzmanı olarak kız çocuklarında genelde de oluyor. Bu da ayrı bir mevzu mu? Böyle bir olaya yaklaşımı ya da ayırt edimi nasıl oluyor?
Bu enürezi nocturna dediğimiz gece idrar kaçırmaları bunun dışında o farklı bir hadise. Uygar Hocam daha çok o konuyla ilgili bilgi verecek.
Evet, bahsedecek. Ama bu problemler genç yaşta da olabilir mi?
Ama
Doğum olması da 20'li yaşlarda, 25'li yaşlarda.
tabii ki bunlar fonksiyonel de olabiliyor, psikolojik, mental durumuna bağlı da olabiliyor.
Psikolojik de olabilir.
Böyle bir durumlar da var. İstem dışı olarak özellikle mesanenin detrüsör kaslarının kasılmasına bağlı olarak da idrar kaçışları olabiliyor.
Evet.
Peki bu şimdi ciddi bir rahatsızlık belli ki. Şimdi gelelim bunun tedavi yöntemlerine.
Uygur hocamıza geçelim o zaman.
Evet, geçelim bakalım.
Evet, haydi bakalım.
Madem böyle bir sıkıntı var, hastamız geldi, teşhisi koyduk. Şimdi gelelim tedavi yöntemlerine. Nasıl bir yol çizeceğiz hocam?
Şöyle, öncelikle idrar kaçırma tipinden bağımsız olarak tüm hastalarımıza bir hayat tarzı değişikliği ve pelvik taban egzersizleri öneriyoruz. Hayat tarzı değişikliği derken bunlar sıvı alımının düzenlenmesi, sigaranın bırakılması, mesaneyi irite eden alkol, asit içecekler, baharatlı yiyecekler gibi gıdaların azaltılması gibi temel önlemlerden oluşmakta.
Mutlaka.
Onun haricinde yine tüm hastalarımıza pelvik taban egzersizlerini, diğer ismiyle Kegel egzersizlerini öneriyoruz.
Nasıl bir şey hocam o?
Şimdi şöyle, pelvik tabanı bu egzersizde pelvik tabanı döşeyen kasları hastalar bacaklarının arasında bir top sıkıştırarak veya bazı pilateste de kullanılan bazı aletler aracılığıyla gün içerisinde mümkün olduğu kadar 9-10 dakika.
Halka şeklinde bir alet var. Bir şey bacağınla, o mu?
Evet, oradaki kasları sıkmaya yönelik bir egzersiz.
Güçlendirmek için. Evet.
Aynen öyle. Bu egzersizde hem pelvik taban kaslarını güçlendiriyoruz, idrar kaçırmayı önlüyoruz. Aynı zamanda pelvik organları, mesanenin, işte rahmin sarkmasının önüne geçmiş oluyoruz. Yaklaşık 3-6 aylık bir egzersizden sonra cidden hastalarımız bu egzersizden çok fayda görmekte ve çok iyi sonuçlar almaktayız. Onun haricinde stres tip, yani öksürünce, hapşırınca, koşarken, yürürken olan idrar kaçırmada hastalar maalesef ilaç tedavilerinden çok fayda görmemekte.
Basınç farkına bağlı.
Bu hastalarda daha ziyade Cerrahi tedavileri uygulamaktayız. Bazen idrar yolunun, dış idrar yolunun ağzına dolgu madde enjeksiyonu yapabilmekteyiz ama bunlar daha ziyade geçici süre hayat kalitesini iyileştiren tedaviler. Daha uzun yaşam beklentisi olan, daha genç hastalarda ise dış idrar yolu, üretra dediğimiz dış idrar yoluna hamak tarzı askı operasyonları yapmaktayız. Ve gerçekten %90'lar civarında askı şeklinde asmaktayız dış idrar yolunu.
Fayda alabiliyorsunuz.
%80-90 oranlarında fayda görmekteyiz.
Bir de Uygar Hocam botoks uygulaması da duydum ben bu konuda kasa bloke eden, sinirleri bloke eden kas üzerine etkili bir işlem. Burada nasıl uygulanıyor botoks idrar kaçırmada?
Şöyle stres inkontinans, onu da şöyle söyleyeyim. Bir de Şükrü Bey de bahsetti, urge inkontinansımız var.
Evet. Evet.
Şimdi urge inkontinansta öncelikle hastalara ilaç tedavisi vermekteyiz.
Evet.
İlaçtan fayda gören grubumuz bunlar.
Var.
Evet.
Bunlar da mesane kasılmasını inhibe eden ilaçlar vermekteyiz. Onun haricinde eğer mesane kasılmasını inhibe eden ilaçlardan fayda görmezse tedaviye dirençli idrar kaçırma.
Ne kadar bekliyorsunuz fayda görüp görmemeyi bu arada? Kısa bir süre mi bekliyorsunuz?
Şöyle ilaç başladıktan sonra zaten ilaçlarımız minimum 2 hafta sonra etkisini göstermeye başlıyor.
5 gün içerisinde etki gösteriyor.
Hemen göster.
Ondan sonra kombinasyon tedavileri deneyebiliyoruz. İşte bu grupta eğer tedaviden fayda görmezse tedaviye dirençli idrar kaçırmada mesane botoks işlemi uygulayabiliyoruz.
Botoks. Şimdi bu arada kası gevşetiyor. Sonuçta inhibe ediyor.
Botoksa bak ne kadar faydalar ya.
Şöyle anlatayım.
O botoksu nasıl uyguluyorsunuz? Mide botoksu gibi mi? <laughs>
Onun gibi ona benzer bir yöntemle uyguluyoruz.
Evet.
Şöyle, şimdi tedaviye dirençli olgularda idrar kanalından girerek mesanenin belli noktalarına botulinum toksini yani botoks işlemi uyguluyoruz.
İlgimi çekti benim bu konu. Evet.
Bu işlem oradaki kas hücrelerini felç ederek aşırı kasılan kas hücrelerinin kasılmasını önlüyor ve böylece idrar kaçırmanın tedavisini yapmış oluyoruz. Yine botoks tedavisinin de başarı oranları %80 civarlarında.
Çok iyi. Evet.
Yalnız bu botoks tedavisinin süresi geçici biliyorsunuz. Genelde evet,
4-6 ay.
6.
6 ay, 6 ay civarında, 6 ay sonra yenilemek gerekiyor. Tedaviye dirençli urge inkontinansta yani
Urge inkontinans.
şöyle söyleyeyim, ertelenemeyen, geciktirilemeyen idrar hissiyatı ile birlikte gelen idrar kaçırma durumunda botoks tedavisinden de faydalanmaktayız.
Yani bu arada bu mesela farklı farklı her tip için birkaç tip saydık. Her tip için tedavi farklı yönlü.
Evet, tabii. O yüzden Şükrü Bey de anlattı. Ayırıcı tanıda tiplerini iyi belirlemek gerekiyor ve tiplere göre uygun tedavi vermek gerekiyor.
Bu tiplere göre tedavi yöntemleri nasıl değişiyor mesela? Neye göre bu tedavilerden hangisini uyguluyorsunuz?
İşte dediğim gibi stres inkontinansta daha çok cerrahi, urge inkontinansta ilaç tedavileri, botoks gibi tedaviler uygulamaktayız.
Stresli inkontinansta daha cerrahi.
Bu arada mesela çocuklarda da hocam çok sık rastlanıyor maalesef ki yani bayağı sıkıntılı hale de gelebiliyor
Bir de evet. Evet.
Tabii.
hatta.
Şimdi çocuklarda idrar kaçırma bambaşka bir mevzu.
Onda neler yapıyor? Evet.
Tüm dünyada milyonlarca çocuğu ilgilendiren bir konu.
Çok var.
Tabii böyle bir çocuk karşımıza geldiğinde yine ayırıcı tanıya gitmek gerekiyor. En sık gördüğümüz tipi gece idrar kaçırma durumu.
Nokturnal enurezis diyorsun.
Evet, nokturnal enürezis. Ama o tanıya varmadan önce çocukları iyice sorgulamak gerekiyor. Gündüz idrar kaçırması var mı?
İşeme disfonksiyonu, işeme bozukluğu düşündürecek bir bulgu var mı? Kesik kesik işeme, işerken zorlanma gibi bulgular var mı? Kabızlık var mı? Bunları kesinlikle sorguluyoruz. Çünkü eğer bunlar varsa
Patolojik mi, değil mi? Bunu bir ayırt etmek lazım.
tedavi tamamıyla değişmekte. Alta yatan neden her neyse onun tedavisini yapmaktayız. Ama en sık görülen gece idrar kaçırma durumunda, 5 yaşından da sonra devam eden gece idrar kaçırma durumunda ise çocuklara öncelikle yine diğer tedavilere benzer şekilde çocuklara ve aileye bir davranış tedavisi öneriyoruz.
Psikolojik.
Davranış tedavisi neyden oluşmakta? Sıvı alımını her zaman düzenliyoruz.
Hı hı. Dengelemek lazım.
Tabii.
Herhalde belki uykudan belli bir zaman önce kesmek mi lazım?
Evet, evet. Yani uykudan önce çok sıvı almamasını istiyoruz. Sıvıyı aralıklarını uzatması ama sıvı hacmini azaltmamasını istiyoruz. Normalde yani 2 litre ya da 1,5 litre yaşına göre normal değerse hani sıvı değerini azaltmıyoruz ama onların arasını biraz uzatabiliyoruz bazen. Gece idrara en azından bir kere kalkma öneriyoruz. Onun haricinde daha önemlisi bu konuda aileyi bilgilendiriyoruz. Yani bu idrar kaçırmanın çocuğun suçu olmadığını, çocuğu cezalandırmaması gerektiğini özellikle söylüyoruz ve bu işin kalıtsal boyutundan bahsediyoruz. Çünkü genelde annede babada idrar kaçırma olan çocuklarda idrar kaçırma oluyor.
Oo.
Aslında bu kötü bir şey değil. Yani idrar kaçırmanın geçeceğinin bir göstergesi aslında. Onun haricinde temel önlemlerden fayda görmeyen çocuklarda alarm tedavisi uygulayabiliyoruz. Alarm tedavisi de gerçekten çok iyi sonuçlar elde ettiğimiz bir tedavi
Evet. Nasıl
Nedir hocam o alarm?
yöntemi.
oluyor? Evet.
Efendim?
Alarm nedir böyle?
Anlatacağım onu. Şimdi ıslaklığa duyarlı alarmlar oluyor.
Evet, o.
Allah.
Çalıyor.
İdrarla temas ettiğinde hem titreşim veriyor hem ses çıkarıyor, duyuyor.
Çocuk utanmıyor mu bu sefer? Bütün aile duyuyor çocuğun idrar.
Ama bu tedavi yöntemi çok etkili ve işemenin yeniden öğrenilmesini sağlıyor. Maalesef geçici bir süreliğine bu tedavileri uygulamak zorunda kalıyoruz. Ama gerçekten hem hem alarm döneminde hem alarm tedavisini sonlandırdıktan sonra kalıcı kuruluk sağlayan ve iyi başarılar elde ettiğimiz bir yöntem bu da. Yine alarm tedavisinden fayda görmezse ilaç tedavileri veriyoruz. İşte böbreklerden, böbreğin toplayıcı sisteminden su tutulumu yapan, idrar miktarını azaltan ilaçlarımız var. Ve yine daha önce anlattığım ilaçlara benzer başka ilaçları da kullanabiliyoruz çocuklarda da.
Aslında önemli yani. Ki çocuğun psikolojisi için de önemli. Büyüklerde de önemli. Yaşlı kişilerde, yani 70 yaş üstünde kişilerde de bu tedavi seçenekleri değişebiliyor mu?
Hı hı. Evet.
Yani çok ileri yaşta daha çok mesela karşılaşıyoruz.
Şimdi Şükrü Bey onu çok iyi özetledi. Yani normalde menopoz öncesi 3-4 kadından birinde, menopoz sonrası ise yaklaşık her iki kadından birinde hayatın herhangi bir döneminde idrar kaçırmadan muzdarip oluyor.
Evet.
Tabii yaşa bağlı olarak idrar kaçırma tipleri biraz artabiliyor. Yaşlanınca stres inkontinans dediğimiz koşarken, yürürken, öksürünce, hapşırınca olan idrar kaçırmanın oranı 5 kat kadar artabiliyor.
Evet. Arttığı için.
İdrar kaçırmanın tipine göre ve hastanın yaşına göre tabii ki uygun tedavi modalitesini belirliyoruz.
Ya güzel konuydu, güzel bir sohbetti. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Her yaş grubunda karşımıza çıkan
Ayağınıza sağlık her yaş grubunda ve önemli bir
Evet, maalesef.
önemli bir sorun.
konu. İşlemiş olduk bunu da Özlemciğim.
Evet, teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli
Biz
Teşekkür ediyoruz.
bilgiler için hocam.
teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Biz de sohbetimize Birand Hoca ile devam edelim.
Evet.